Olta balıkçılığından herkese selamlar arkadaşlar. Sazan balık avındayız. Kampımızı kurduk. Şöyle bir gösterebilirsek. Oltalarımızı attık ve avımıza başladık. Planımız iki gün kalmak. Güzel balıklar almayı planlıyoruz. Hatta hafta içi Emrah çok büyük bir balık kaçırdı. Ekleyebilirse bu videonun sonuna balığın vuruş anını özellikle eklesin. Yine geldik. Aynı tarzda balıklar bekliyoruz. Oltalarımızı atacağız arkadaşlar. Karanlık çökmeden bir giriş yapalım dedik. Herkese rastgele diyoruz. Günümüze başlıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bir vuruş aldık. Emrah kamera kamera. Kamerayı al. Boş geliyor ama.
Öne gelmiş olabilir.
Yok, var. Güzel vuruyor şu anda. Evet arkadaşlar. Şu an bir balık aldık. Çekmeye çalışıyoruz. Bu da biraz fazla hareketli. Evet. Vuruşuna göre bir balık değil. Yine de zile asılması çok güzeldi. Hemen balığımızı salalım. Bakalım bir bunda da yara var mı?
Yaralar azalmış diye balıklarda.
Yok. Büyük bir ihtimal var. Arkadaşlar bu balıklara bence küçük, özellikle belli bir santimdeki balıklarda yara var. İlkin mantar dedik. Fakat geçen hafta birkaç tane büyük balık aldık. iki kilonun üstünde. O balıklarda sıfır yaraydı. Sıfır yara olduğu için şöyle bir fikir geldi aklımıza. Fırat turnası dediğimiz büyük balıklar var. Şu an kış dönemi yaklaştığı için onlar da şu anda avlanıyor, yemleniyor. Büyük bir ihtimal bu küçük balıklara o büyük balıklar saldırıyor. Çünkü mantar varsa bütün balıklarda olur. iki kilonun üzerindeki balıkların hiçbirinde yara yok. Sadece bir kilo ve altındaki balıklarda var. Evet arkadaşlar, şu an bir vuruş daha aldık. Hemen çek Emrah.
Çok sağlı gidiyor.
Hı? Sağa mı götürüyor? Şu oltanın üstüne götürecek. Biraz sola çekseydi iyiydi. Heh.
Evet. Yine yaklaşık bir kilo çıkar mı? Çıkmaz büyük bir ihtimal. Kambur sazan dediğimiz cinsten bir pullu sazan. Hemen salımını tekrar yapalım. Hadi git bakalım. Git büyü de gel. <laughs> Sersemlemiş iyice. Gider. Gider.
Yemezsin oradan.
Ne inat balık çıktın sen. Evet. Günümüz devam ediyor arkadaşlar. Bu arada gün doğmak üzere. Evet arkadaşlar şu an çok güzel bir vuruş aldık. Bakalım artık. Sağa gel. Balık sağa geliyor. Balığı daima takip et. Sağa gel. Artık vurdurma. Çok da büyük değil yani. Bu vuruşa. Bu vuruşa göre
Güçlü bir balık iyi yordu, yordu beni.
güçlü bir balık yani. Hemen.
Güçlü bir balık yordu beni.
Aynen öyle. Baksana da hala hareketli. Hem onda da yara var.
Aynen.
Sal gitsin.